Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enildas isimli bir oyun oynuyoruz. Başlığında da gösteriyor. Mission yapacağım. Ee, yani görevler. Ben bu görevleri önceden yaptım. Ee, tabii bu oyunda şey var. Yaptığım bir görevi bir daha yapma var. Yani oyun şey gibi. E, maymun oyunu var ya, onun gibi. Ben en son burada kalmışım. bir versus hep şey galiba bu. E, aynen bayrak tutma. Bir tane bayrağı tutmam gerekiyor. Hemen şöyle kendimi ayarlayayım. Rengim bu zaten. Heh, silahlar. Sniper'ımız var. Füzemiz var. Jetpack'imiz var. May Heh. Zehir çok önemli bu oyunda. Çok iyi bir silah. Şöyle. He, şimdi benim burada olmam lazım. Benim şurada olmam lazım. Görünüyor muyum? Şu, şimdi ama duruşum kötü bak. Şuraya bakıyormuş gibi oldum. Çünkü silah değiştirmek için şu e, benim üstümde bir kısım var da oraya basman gerekiyor. Neyse böyle değiştiririz artık. Şu zehirli gazı atıyorum. Ay zehir vurdu. Aa, aa ölüyorum. Böyle oluyor roket. Şey seken mermi galiba bunlar. Aynen sekiyor. Ay bana geliyor. Dur bunlar bayrağı tutacak şimdi dur. Bırak lan beni. Bırak beni. Ya. Hmm, bu videoda alta gelelim bari ya. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle değiştiriliyor. Taramalıyı al. Şöyle taraya taraya git. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Buradan gitmiş birisi bak. Buradan birisi gitmiş. Jetpack burada çok iyi işe yarıyor ya. Hop çık çık. Lan bırak beni. Haydi. Allah belanı, bayrağı kaç kişi tutmuş. Hay zehir attım. Aa! Ee, füze. Kendime vurdum. Bu nasıl bir şey ya? Oyunun müziği de güzel ya. Whee! Hay. Ne arıyorsunuz lan orada? Gençler. Şimdi size hareketime bakın. Hop at abi. Kaç lan kaç. Gene biz ölmeyek. Allah. Lan zehirden öleceğim. Zehir harbi çok vuruyor ya. Şurada olsun da bir daha atayım. Allah. Zehrime öl.
Zehre ölenler öldü şimdi. Orayı tutmam lazım. Zehir beni de öldürüyor ama ya. Olmaz ki. Şey yapmam lazım. Ee, bayrağı kendi bayrakları yapmışlar ya. Ben o bayrağı kendi bayrağım yapmam lazım. Bu bölüm çok zor işte. üç ve bir. Hiç güzel değil. Oyunun genelde mission görevini yapmıyorum o yüzden ben. Daha vurulmuyor adamlar. La adama sniper sıkıyorum he. Sniper'e tek atıyor. Şu yükle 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 yükle. Bu sefer ben alacağım. Bombayı aşağı at da gelenler ölsün bari. Anam zehir buraya geliyordu. Of şöyle kendimi götürüyorum. Uy. Kendimizi getirdik. Ah, aldım bay. Lan! Siz ne ayak oğlum? Benim şeyime bulaşıyorsunuz. Binama bulaş. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Çık çık çık, gaz olsan olur. Ya! Heh, şuradan kutumuz vardı. Kutuyu alalım. Bakalım ne verecek? Dinamit veriyor. Hayır, almayalım. Çıkması zor ya. Uy. Uy. Hop. Deşilen bir yerden çıkmanız gerekiyor jetpack'le ya. Orası daha kolay. Bazen de böyle oluyor işte. Zıplayarak çıkmak da çok kolay. İki tane kurtçuk oyunu oynamam çok saçma değil mi? Hayır, sizsiniz saçma. <laughs> Ay işte. Hayır, video bence çok saçma. Lan. Hiç de saçma değil bence. Çok mantıklı. İki tane kurtçuğuz. Puh. Anam. Görmeyerek adam aldım. Dur, seken mermi burada işe yarar. Kendime sekerim bence. Lan bırak beni. Hop. Haritada hiçbir şey kalmayınca çok güzel oluyor ya. Böyle sadece taşlar kalıyor. Onu da atom bombası yardımıyla yapabiliyoruz. Atom bombası da çok zor çıkıyor ama ya. Hop. Hemen adamlar bir dakikadır tutuyor orayı ya. Ucu. O zaman zehir at. Hatta bir de sniper iyi giderdi. Kendime zehir atıyordum az kalsın. Zehir bana vurmuyor ya, o iyidir. Niye ilerleyemiyorum ya? Heh.
Ben burayı tutarım lan. Adamlar kendi mermisiyle öldüreceğim. Siz istediniz bunu. Bomba. Uy. Zehri ölmemek için oradan kaçmam iyiydi. Adam kendi arkadaşını öldürdü. Zehri öldü. Ben de orayı öldüm. İş bitti. Şu an kaybettik. Ta nerede doğduk? Jetman sınırsız versiyonda var tabi de. O da denk gelmiyor ki. Hayda aldık aldık alamadık almadık. Lan yeter la. Çüş. Abi sakin ol ya. Adam kafama sıktı direkt ya. Hemen şuradan jetpack'i aç. Koş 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 koş. Belki bu saniyede alabilirik. Şu an aldık. Selam. Hemen abi hemen Allah. Game over. Tabii benim başkan olduğum ee, kafamın üstünde çıkacak galiba şey kapatması şu. Başkan olup kendi şeyimi de kurabiliyorum. Bakın. Şuradan çık. Custom game. Mesela e, touch modu. Herkese ayarlayabilirim. Easy, ultimate, medium falan, hardcore. iki dakika, iki dakika, bir dakika, iki dakika tutsunlar. Şimdi burada amaç şey. E, şuradan ayarlardan şey de yapabiliyorum. Göstereyim. Pır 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 pır. Ekranı büyüttüm. Of şöyle şöyle şöyle. Şimdi şey yapacağız. Bir tane taç ver. Onu kapıp birkaç dakika tutacağız. Bu adam da uçup uçup duruyor yeterli. O yüzden bu mod için jetpack kullanıyorum ben. Bu arada o adam beni halleder diyecektim, halledemedi. Aha, kendi bombasını öldüm bak. Lan! Dur aldı hemen sniper. Lan nasıl tutmuyor? Nasıl tutmuyor? Nasıl tutmuyor? Ya! Yeter lan. Ya yeter. Harbi yeter bak. Lan yeter. Bir kere de bize alsak. İnşallah atom bombası gelirdi. Şimdi temiz matkap geldi ya. Ah! Aha! Oh be. Aldım. Artık sınırsız. Gelin lan. Oh. Kardeş çık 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 çık.
Bir kere öldürsem artık benimdir her şey. Ama öldüremiyorum. Adamları çok zorlu yapmışım. Hemen şuradan. Aa! Zehir. Ölürler artık onlar. Hemen şöyle tacımızı almaya gidelim. O bana mı sıkıyor? Sen bana mı sıkıyorsun? Senin kafana sıkacağım birazdan. Lan burayı tuttum mu ben? Niye çıkamıyorum? Hayır. Jetpack jetpack. Allah. Lan. Hayır vuramadım vuramadım. Ya nasıl vuramıyorum? Ha, vurdum. Oh, aldım aldım. Allah. Adamlar havada vuruyor. Eh, kaçtık. Allah kaç kaç kaç. Hala mermiler geliyor. Oha. Dur, düşüyor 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 düşüyor. Taç düşüyor. Kaçtım. Bu sefer canım daha fazla. Ölmem. Suyun içinde çalıştırınca daha eğlenceli. Hui. Bekleyelim. Geldiler. Kaç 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 kaç. Bekle. Bu ne? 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 Aldı adam. Tamam silahmış. Allah yanıyorum. Lan hala mermi yiyorum. Adamlar bu arada jetpack'in ateşiyle de ölüyor bazen. Onu da çok zorla oluyor ya. Şurada ne var ne var ne var. Ne var abi ne var ne var, çabuk göster çabuk. Evet tamam roketmiş. Ay roket diyorum işte, beyzbol sopası. Adamlar alıyor görüyorum ben de. Aha! Ay alev. <sighs> Yuhuu! Böyle kaçmak çok eğlenceli ya. Ne oldu lan? Öldüremiyor mu? Yakalayamıyor mu? elli iki saniye burada kazan durursam kazanırım belki. Geldi geldi geldi. Sıkacak sıkacak sıkacak. Oy, uçuyorum bildiğin. Şey belli bir süre kimse önüne geçmezse öküz gibi hızlanıyor. Uy! Lan adamın önüne geçtim. Hayır öleceğim öleceğim. Hayır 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 hayır. Uy! Geliyorlar. Gelmesinler. Keşke gelmeseler. Allah! Çok sıkıntı ya.
Dur bakayım, son saniye ben iki alırım. Kardeş bir dursana ya, şuradan geçecek biz. Bak adam oradan kaçıyor bak bak. Ana ki ana aldı. Ne ayak lan sen? Onu alıyorsun. Lan bombalara patlıyorum. İnşallah atom bombası gelir de kafanızda patlar. Ya onu da alamadım. Şey birkaç kişi şey yapınca, e, yenilmez yapınca insan hemen ölüyor. Hop. Kaç e ben kaç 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 kaç. Al kaç al kaç al kaç. Allah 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 Allah. Oh kaçtın yine. Ama can fullken daha iyi ya. Şimdi kimse gelmezse. O neydi abi? Adam nasıl vurdu gördünüz mü? Seni gidi seni. Burada ne var? Bunu gerek yok. Çık şöyle yukarı. Allah. Lan taşlı yanımdan mı geçti, ben mi yanlış gördüm? Ya yanlış görmüşüm. O zaman şu yeşilli tacı aldı ve kaçtı. Almamış da mal. Lan tacın başında beklenir mi? Uy. Kaç kaç kaç, başardım. Lan hala sıkıyor manyak. Altta mermiler geçiyor. Dur şu seken mermiyi sıkayım da şu birileri ölür. Oh. Seken mermi çok işe yarıyor ya. Pırrrr. Kendimi şuraya sabitleyeyim de. Lan kendimi öldürdüm. E, iyi oldu aslında, canım fullendi şimdi. Gidip hemen alabilirim. Yerini biliyoruz. Suyun içinde. Bay bay. Hui. Aslında dur şuraya deneyeyim de şuranın içinde saklanayım. Arada bir zehir atarım dışarı artık. Kimse buraya gelmesin. Tüp gaz kaçırıyor. Lan tüp gaz kaçırıyor dedik ya. Şaban filmi gibi. Bak gaz kaçırdı. Etraf gaz oldu. Osuruk da olabilir. <laughs> Lan. Oy. Lan kaç kaç kaç. Oh geldim. Anam. Adam bana snipe çekti bildiğin. Ya. Hak. Hayır hayır hayır. Öldüm öldüm öldüm. Ya. Sinirlendim. Sinirlendiğim için şarkı söyleyeceğim. Dön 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 dön. Dön dön dön. Özel harekatım ben. Dön dön dön.
Yok, ajan şarkısı çalmam lazım. Ajan şarkısı biliyorum ki. Dın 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 dın. Gerçi o başka bir şeydi lan. Daha dün annemizin ya annen ne seviyorsan alkışlaydı o. Lan! Vurmayın artık. <gasps> Ya yeter. Uğraşmıyorum ben taşla. Ben uçmak istiyorum. Özel harekat gibi dalacağım bir anda. Ya hak yabada badu. Oy, adam tam olduğu yere attım. Ne bakıyorsun lan? Snipe gücü bebeğim. Oha! Snipe'la alıyorum adamları. Gördüğüm elemanı paket ederim ben. Abo, adam bana top vurdu. Top derken yani şu Ramazan topu gibi bir şey vardı ya. Onunla vurdu. Hui. Oyunda lazer silahı gibi bir silah vardı. O gelir mi ki acaba? Burada ne gelecek? Taramalı geldi. Onu boş ver. Hoppam. Ya. Haydi, oyun bazen kasıyor. Onun sebebi herhalde video, bir yandan da video çekmemdir. Senin yüzünden adam vuracaktım, başka birini vurdum. Vaa! Lan dikenler öldüm ya. Adam diken attı. Püskürdü bildiğin. Aa, bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel. Bunu göstereyim. Göstermem lazım. Bak şimdi. Aa dur, şu ne? Aa, lazer silah. Aldım aldım. Bildiğin lazer silah. Şuna bak. <laughs> Yandı. Uy. Şunu da göstereyim. At aşağı. Lan. Mermi sallıyor etrafa. Aa, üçlü füze. Oh yes. Çok güzel şeyler buldum. Ee, şunu salla ya. Şunu salla. Bunu yerine de alırız. Aa, üçlü füze. Yiha! Bunlar yamuk yumuk gidiyor ama yani gene iyidir. Bazen de bir tanesi kör gibi gidiyor falan. Yamuk gidiyor. Aa, kör oldum. Kör gibi gidiyor dedim, kör oldum. Dalga geçmeyeceksin işte öyle. Dı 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 dı. Şimdi gizli ajan gibi vuracağım onları. Gerçi sniper değil ki lan, tek atmıyor bu. Ama dur şöyle vurabilirim.
Adam arkadan sıkıyordu ya. Onu görmedik. Oh, herkesi patır patır indirdim. Sonra hemen şuraya rotoru atarım. Şuradan uçarak kaçarım. Rotor sık oğlum, hepsini öldür. Bak mermilerine bak, her yere dağılıyor. Hızlan, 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 hızlan. Aa, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Balon. Bunu salla. Oo, ben size güzel olan şeyleri göstermeye çalışıyorum bu arada. O yüzden, o yüzden almıyorum onları. Bir de çok kötüler zaten onlar. Ha, etraftan can da vardı. Onları da alak. Abo, adam çok pis aldı. Et. Acil rotor at. Lazerle tara etrafı. Arrrr. Öldüm şu, şu an canımı görüyorsunuz. Dıt dı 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 dı. Elveda. Aa! Lan ölmedim. Yaşıyorum. Whee! Öldüğüm için bay bay çakacaktım şöyle bay bay diye. Adios. <laughs> Lan o taç hala benim. Tacımı verin lan. Taç bak. Lan orada kutu düşüyordur. Ne var? Bomba. Bombaya tüküreyim. Uy. Lan siz benim rotoruma hava mı yapıyorsunuz lan? Racon kesiyorlar bir. Oha. Bunun da tarama hızı bayağı fazla olmuş. Şöyle zehir atayım ben de. Aşağıda patla. Bana gelme zehir. Lazer hazır. Lazer çok vuruyor ha. Öleceğim bu arada. Ya kıpırdamadı ya. Arkadaşlar bu video işte e, bu savaş böyle sürer. Biz en iyisi bunu atlayalım. Challenge var. Challenge'lar nasıldı? Ben challenge'ları unuttum biraz. Hmm. Şöyle. Aa, wit. Ha, oyun modunu değiştiremiyorsun. Hiçbir şeyini değiştiremiyorsun. Adamları oynayamıyorsun. Tamam. Yani bu gene taş tutma ama challenge. Herkes ilk baştan e, kendi eşyalarıyla baş... Lan ben boş ver ya. Anlatamadım. Lan adamdaki şeye bak. Göster lan. Nyan Cat vardı oyunda. O çok güzeldi ya. Nyan Cat. Göklerde kartal gibiydim. Lan kim patlattı orayı? Ben şu yukarı çıkacağım ya. Yukarıda genelde çok fazla şey oluyor. Tacı kim buldu bu arada onu da bilmiyoruz. Ama sen bulmadın o kesin. Bak bana bana keskin nişancılık yapacak. Gel lan buraya.
Üstten de geliyordur, onu da almam lazım. Oo. Şak. Çok iyi vurdum ya. Ya. Dur onu da vururum ki. Şak. Lan zehirlediler. Allah rızası için gelmeyin artık. Hayır. Lan adam aldı kaçacak, dur. Vay, bana bulaşmayı tercih etti. Kardeş sen beni bilmiyorsun. Oy aldım. Şimdi ta öteki taraftan gelmem lazım. Allah'tan jetpack'im var. Şöyle atla aşağıya. Hatta şuradan direkt sniperlık yapalım. Abi canımı ne kadar azaldı zehir. Ben de alacağım lan. Hadi eyvallah, artık öldünüz. Zehirlenmek isteyen var mı? Lan adam bana füze attı ya. Ama ayıp oluyor. Selahattin abi. Hayır, zehir öleceğim. Ölme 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 ölme. Ay. Şöyle yan bakıyorum, kendime bakıyorum şu an. Lan bu adam buradan geliyor. Çık hadi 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 hadi. Hadi bu maç inşallah kolay biter ya. Adam vurdu beni. Hey ama yapış yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.